Bugün bu boss'u yeneceğiz. Biraz önceden başlattım kaydı. Onu sıkıştırdı lan buna. Yazık artık çocuk.
Ha şöyle bir kamera var.
İyi oldu. Arkadaşımızı öldük. Böyle oluyor. Bunu arkasına geçiyorsunuz, sıkıyorsunuz. Geçiyorsunuz, sıkıyorsunuz.
Niye?
Geçiyorsunuz, sıkıyorsunuz.
Arabayı çıkarabilecek misin?
Bunun tek yolu böyle.
Yok yok neyse. Ben ikinci bir kişi bakarım ben.
Canı az kaldı.
Vura vura aman aman vura.
Ya abi ama bak kalbi bu.
Ben bunu bir kere yendiğim için elmas vermeyecek. Ama
Duran çıktı mı?
kaç tane elmas verdiğini biliyorum. beş yüz. Kurtardık seni. Yani bana elmas gelmeyecek. Çünkü ben bitirdim. Beklersek ne olduğunu göstereyim. Hiçbir şey olmuyor. Oyun böyle güncellenmiş olsa, basmadığında böyle yerden yere vursa, en baştan başlatıyor. Takviyeyi zor geçiyor zaten. Bilgisayarı, tableti ya da telefonu kırmaz mısınız? En büyük düşmanı yendiniz. Yine oynadığınız için teşekkürler. on bir dakikada bitirmişiz. Görüyorsunuz bin dört yüz seksen bir elmas. Yükseltmelerim de böyle. Hem arkadaşlar size bilgim var.
Buraya gidiyorsunuz. Yılbaşı böyle bir şeyler böyle hareket ediyorsa size sandık verecek de demek. Ben sandık, sandıkları aldım. Açtım, içinde bunlar çıktı. Her şeyde çıkıyor bu. Bir tek ağaçlarda değil. Yani sandık kasabiliyorsunuz buradan. Alanlara bazen veriyor, bazen vermiyor. O da sıkıntı, onu hiç sevmiyorum. iki bin yirmi altı Nisan. Aras amcam yokmuş.
Efendim hocam.
Bir tur oynayak sizle. İki. Dokuz yok zaten. Ha, tam yapamadım. Düşman heykelini yok et. Bu sıkıntı. Bana okçu lazım çok. Benim okçum da buzlu.
Buz gibi ya.
Kar mı yağıyor? Arkadaşlar dün akşam dün akşam dükkanda geri sayım yaptılar. Baba, benim benim kamerayı birisi izliyor. Haberde gördük bunu. Arkadaşlar durun.
Sen videoyu alıyorsan kamera açılır oğlum.
O değil. Böyle şey varsa,
Dumanı getirdin mi lan? Dumanı aldın mı?
Evet gelir.
böyle şey varsa, yeşil ışık varsa birisi kamerayı izliyor demek.
A- Araççım şu kulaklığı versene bana.
İsmail abi diyorsun.
Neyse arkadaşlar hadi.
Oğlum ben adama
Sana bırakıyorum. Senin öldürmen lazım. Bunları buz yapmamız lazım. Yani zombi. Arkadaşlar bu turdan sonra da bir el atarız başka şeylere.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz diyorum oğlum.
Hadi dev bastır.
Şimdi yapmasa kim verecek bu para? Veriyor mu?
Adamsın. Arkadaşlar bu kemik kostümü de öldürdüğü kişiler zombi yapıyor. Kendisi öldüğünde o da zombi oluyor. Çok iyi bir özellik yani bunun şeyi.
Ben de Ee, Holding'de bunu e,
İyi.
Efendim.
baktım
Şu baharatın orada poşette gofret var. Onu al da gel.
Sizin mi o? Arkadaşlar durun.
Efendim, e,
Devi çekeyim çünkü o zombi yapamıyor.
yapmayın
Al al al.
Holding
Öldü dev.
Normal yok muydu lan?
Yok. Bu var sadece.
bu karar hakkında e, değerli bir mesajlarını oluyor.
Arkadaşlar gördünüz mü kostümü? Zombi çıktı. Görüyor musunuz? Savaşıyor bizim zombi o. En sevdiğim özelliği de bu.
Ne haber abi? Nasılsın?
Neyse. Çıkak. Arkadaşlar.
Abi şimdi bugün duman aldım. Ee,
Ne yapacaktım ben? Hmm. Sizinle de bunu oynayalım. Zor. Ok.
ben kuşun bana gıcıklığı var.
Devam. Bas.
Ben de bana
Çek. on beş.
Tamam.
Hazır. Oo. Al. Ölmelerini istemiyorum da ben bunlara bakınca çok gıcık. Bunları hiç sevmiyorum bak. Bu kostümü. Her turda da en çok bunu kullanıyorum. Arkadaşlar.
Senin bacı olduğunu yedi prensiplerin kaderini çevirir.
Basal zombi. G-Squad.
İyi bir şey yok ancak kötü bir şey yok.
Hı.
Sürdürülebilir.
Hayır.
Valla şimdi ben dört değil de e, ben buradan bire geçeceğim zaten madem ayarlayacağım.
O ay arkadaşlar. Oremem diyecektim. Arkadaşlar. Bununla devi öldürdüğünüzde de şu küçük devlerde olur ya, daha deminki boss değil.
Bir paylaştırdık gözüküyor.
Onu öldürdüğünüzde
Cengiz kapıyı açtım an geldim.
Kapıyı aç. O değil lan.
Oğlum nereye gidiyorsun? Şansa.
<laughs> arkadaşlar durun siz.
Onlar biri doğru, ben doğru doğru.
Tamam gel.
Şu zırhın üstüne bir kutsama bir sallasana abi, onun hepsini işe katma ya.
Gel in.
Her defasında sana sorup durma yani.
Gel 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 bak gel. Gel. Baba bu kaldı burada, çıkmak istemiyor, kapatıyorum ben. Çıkmak istemiyor, inmiyor oradan. Son süratle arkadaşlar.
Niye?
Allah. Yanlış aldım. Yine yanlış aldım.
Kötü değil mi?
Yine yanlış doğru bu sefer.
Tabii canım, şey, birisi günlük böyle bonusu, ayısı falan yani.
Pat. Bir sürü zombi ordu. Bunlara en çok en sevdiğim özellikleri bu, o yüzden bunları seviyorum. Zombi ordusu yaratabiliyor.
Tabii ki. Sende kaç tane var abi? Bir tane mi? Bir tane mi?
En çok şu canı az gidenleri seviyorum.
Ben şey yapacağım zaten sana bir e, dört yüz sekiz dokuz elmamız var bu.
Güçlü onlar.
Bu beş kelimeyi alacağım. Yetmezse bir beş tane de sana.
Onu yensen ne? Bende daha bir sürü var.
O zaman kaçar işte. Tamam mı?
Eskiden bunlar beni kıstırıyordu. Sıra bende.
Tamam. Tamam. Büyük yapacağım. beş yüz elli defansını.
Evet arkadaşlar.
Artı iki bin yüz elli defans.
Sonra da bir dahaki videoda P U B G'ye gireriz. Bir el atarız. Bu sefer öldüreceğimiz adamların lootuyla oynayacağım orada. Challenge yapacağım. Evet.
En sevdiğim şey dost. Dost. Al. Koşun. Ben bunu çekemek istemiyorum. Ata lan ata.
Kaç tane var?
Korkanın oğlu olmayamışlar. Ama kaç mı daha kaç yüz gezecektik.
Hmm.
Nasıl doğurtmuş bu.
Ya.
Bu ne demek? Bir sürü zombi.
Şimdi mi? Lazım
Arkadaşlar hava hala ama güneşli gösteriyor. Onu da anlayamadık.
Dolap taşına kaç tane lazım senin üstüne? İki tane taş olur.
Çok güzel.
Ama bak yirmi beş kilo olmuyor.
Zombi ordusu.
İki tane var.
Ben zombi ordusunu çok seviyorum. Efsane. Bir dev doğur. Onu ben bir öldüreyim. Dev zombi yapayım ya. Sinir oldum ya. <laughs> Gördünüz mü sırttan?
Yani
Nasıl size?
konuşuyor.
Zombi olmak nasıl bir duyguymuş he? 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 Ha? Nerede? Yine. Daha param var. Yat aşağı. Vururum kafana. Yat arkadaşlar. Bir kız yap yapıyorum. Bitireceğiz bugün bunu.
Aytaş kaç tane var bunun içinde?
Hazır.
Atak. Arkadaşlar bunların kör olduğunu bilmiyorum ama körseler kullanmıyor. Düşünsene elektrikli zombi çıkıyor mu? Bilmiyorum. Balon abisi. Balon balon.
Evet abi. İnternet ne
Hmm. En sonunda deliğinden çıktım.
Yayın kaça çıkarsın? Evet. Kaç karşıda mı kıyıda mı?
Arkadaşlar.
Evet, internetin yok
Yani benden günah gitti gibi.
İkisini de bulayım.
Bu dönüşte bizi yordun mu gibi.
Yüzbaşının orada buluşalım.
Evet, evet, evet. Dur bro. Son kişi. Klasik. Ben zor seçtim.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel gel.
Sen mim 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 mim.
Evet,
Bunu da yeneriz. Videonun sonuna geliriz.
evet.
Oğlum sen dedi de ben
Kedi de bu soğukta nasıl gezebiliyorsa.
Oğlum şu
Görüyor musunuz kalkandaki mücevheri?
abi üç metre at. Dörde bitirelim tabii.
Hmm, bu sefer farklı değişim yapmayacağım. Oo. Bunda kemik olması sıkıntı. Hem de en iyisi. Birbirlerinin önüne giderek birbirlerini koruyorlar. Hmm.
Geçmedi.
Kaybederse kaybı yedik. Param yetmiyor ki, iki bin T L.
İki de sildim.
Zombiyi de öldürürsem benim tarafımda olur mu?
Evet.
Oluyor. Ama bu videonun burada sonuna gelelim mi?
Bu iki üç tane var işte öyle.
En baştan başladık arkadaşlar. Yeniden başlatma yoktu. Neyse başka bir şeyden yaparız. Videonun sonuna bir zombi turu oynayalım. Devam. Oo.
Abi kaç tane yaptın?
Gördünüz? Nasıl yaptım?
Metre zaten basamaz basamaz. Yedi, yedi, yedi tane bastı mı?
Bunları halleder ya.
Keşke yarıda kesseydin ya dedim ya ben sana kesme kesme kesme.
Benim çıkart.
Dedim acımak yalnız.
Oğlum bunlar işlemiyor kafasına.
Beraber miyiz? Anca beraber, kanca beraber. Ha, kafadan yedi gitti. Ben ilk turda böyle tek bir okçuyla bile yeniyorum bunları, biliyorsunuz mu? O zaman ben de öyle bir şey. Bir makineydi. Abo. Oğlum dört tane vardı, şimdi üç oldu.
Beyaz zümrüt, kırmızı.
Birini harcayacak. Atak atak. En çok bunlar şey oluyor. yüz doksan beş. Güzel yani. Bu evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın ve beğen atmayı unutmayın. Pardon.